Bora sabahları hep geç geliyor değil mi?
Geç. Kime göre, neye göre? <laughs>
Orçun, ben CCO olarak herkesi nasıl denetleyeyim? Bunu sen gözlemleyeceksin. Personelin performanslarını değerlendirip bana bilgi akışı sağlayacaksın.
Ha. Bir görev olarak.
Herkesin performans, motivasyon, disiplin konusunda durumları nedir? Detaya ihtiyacım var.
Böyle yazılı rapor gibisinden.
Olabilir. Yalnız çalışanların bundan haberi olmaması lazım çünkü sana şov yaparlar. Bu örtülü, gizli bir görev. İç denetim bir yerde.
İç denetim. Okey. Ben de.
Cumartesi eğitim olur mu abi ya? Arkadaşın nikahı vardı bizim.
Grev mi yapsak? Yani iş yavaşlatma gibi falan.
Sen onu her gün yapıyorsun zaten.
Ne yazıyor kardeşim sen tıkır tıkır?
Eyleme günlük mektup, roman denemesi.
Hangisi?
Hepsi birden. Zaten hayat sanatı taklit eder mi? Ya da sanat mı hayatı taklit ederdi? Siz bunu bir düşünün, ben bir kahve alayım geleyim. Şimdi kimin performansı yüksek, kimin düşük gözlem yapıp müdüre aktarıyorum.
Pis iş.
Yok. Şirketin CCO'su benden denetim ve bilgi akışı rica ediyor.
Esası şu, o gıcık müdür arkadaşların hakkında dedikodu yap diyor.
Hı.
İsim isim. Güzel çalışma. Aferin.
O ne karşım?
İç yazışma.
Senden.
Ne var, ben yapamaz mıyım iç yazışma?
Yo. Sadece şimdiye kadar cümle içinde bile kullanamadığın şeyi nasıl aniden yaptın diye. Direkt cevap geldi böyle kağıtla. Yarın akşam yarışacağız abi. Ya gelsenize stüdyoya seyretmeye.
Buradan erken çıkabilsek.
Ya hep geç çıkıyoruz. Fazla mesai isteyelim mi? Grev yapalım mı?
Bora, biraz çalışkan olsan sendika başkanı olacak adamsın ha.
Sen bizim konuştuklarımızı mı yazıyorsun lan tıkı tıkı?
Ne yapacağım ben sizin konuştuklarınızı acaba?
Aç bakayım.
Özel notlarımı okuyamazsın. Benim en entim sırlarım ve fantazilerim bu bilgisayarda saklı.
Bilgi işlemden tanıdığı olan şu bilgisayarın şifresini bir açtıralım da. Bağanıyla söyledim. Vay. Patron yalakası geldi. Geç gelip erken çıkıyormuşum ha. Arkadaş satıcısı.
Cumartesi buradayım. Umarım mutlusundur.
Ya dikkat ettiyseniz bakın tüm bilgiler çok yumuşak bir dille aktarıldı. Bir saat geç gelene 15 dakika yazıldı. Önemli.
Gammazlık ha.
Ya ama maalesef benim şirketteki görevim buymuş. Performans değerlendirme, analiz ve bilgi aktarım birimi.
Öyle bir birim yok ki.
Ya var. Ama bilmemeniz normal, gizliymiş.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Sen bildiğin köstebeksin.
Hayır, görev bu. Pis bir iş ama birinin yapması lazım.
Ya. Fehmi, Ayten, Niyazi Bey, Banu. Daha doğrusu Orçun hariç bütün arkadaşlar. Kahve içer miyiz?
Yapmayın böyle ya. Ben de içerdim.
Afiyet olsun kardeşim.
Ne haberler?
İğrenç bir işim var ve herkes benden nefret ediyor.
Şeyi soracağım. Raporlarda yok da.
Hı.
Ayten sevgilisinden ayrılmış mı? Hayır, ayrılacaktı da boşta mı diye.
Bana ne arkadaş, ben performans analistiyim. <laughs>
Öyle bir pozisyon mu var?
Var dedin ya.
Yo, ben müdürüm. Sana da dedikoduları, muhabbetleri, ofiste neler olup bittiğini bana aktar dedim.
Ben ofisin köstebeği miyim?
Yo, yo, yo. Öyle çok çirkin. Daha çok bilgi akışı, denetim analizi falan deyince daha şey.
Gammaz olmuşuz, haberimiz yok ya.
Ne yapayım? Orçun, sen zirvedeki yalnızlık nedir bilir misin?
Hayır.
Ben bilirim. Müdürüm ben. Kimse bana bir şey anlatmaz. Herkes aralarında konuşur, benim yüzüme güler. İçeriden bilgi almam lazımdı benim.
Benden mi alacaksın arkadaş ya? Klavyemi kahve döktüler baksana ya. Çekmeceme de mürekkep koymuşlar. Ya of ya.
Ve bayat bir şaka, osuruk minderi. Popülerim diyebilirim. Müdür olduğun için değil, buna güldüğün için yalnızsın bence.
Duman alarmıymış. İki gece üst üste. Demek ki bir sigara içen var.
Ben içtim.
Yapma oğlum ya. Oo.
Ya denedim bir kere ya. İğrenç bir şey zaten. İnsanın saçı başı üstü leş böyle kokuyor. Manitaya ayıp.
Güzel şeyler denesene oğlum ya. Tenis sporu dene, kısa saç dene, güzel giyimler, papyon smokin dene.
Smoking denedim zaten.
Ama bizim ev non-smoking. Yani smoking'den girilmez. <laughs> Orçun yalan söylüyor. O içmemiştir. Ben malımı gözünden anlarım.
Ben içtim.
Şaşırdın mı diye sor. Hayır.
Ve gidiyorum.
Beni bırakma bebeğim.
Seni değil sigarayı bırakacağım. İki bağımlılık bir arada olmuyor. Sen daha güçlüsün. Sigarasız yapabilirim. Ama sensiz çok zor.
Ay ilahi. Selahattin hiç mi hislenmedin çocuğum? Ay gözümüz doldu vallahi.
Benim gözüm kolay kolay dolmaz. Çelik gibi sinir var bende. Çelik konstrüksiyon. <laughs> Sizinkisi prefabrik. <laughs>
Selahattin abi!
Ha!
Bana hayırlı olsun be.
Yarışmaya. Ha, hayırlı olsun. <laughs> Sen de bana de. Bizimki bu akşam ha. Biraz sonra.
Ha, bu akşam.
Ha.
Biz de Tülay'la geliyoruz. Nasıl? Rakip miyiz?
Şimdi depremin büyüğü geliyor işte.
Hem de canlı yayında.
İstiklal benim göbeğimle dolu şu an. Adeta bölünerek çoğalmışım. Ya çocuk hala ofiste sürpriz bekliyor. Ve elimdeki tek şey salak bir pasta. Üzerine iki dört bir bir yazdırdım. Ki'yi bile aynı yazmamış uyarlar.
Alo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.